Bir öğrenci yolda yürürken bir yüzük buluyor. Bu yüzük ile ilgili bazı gözlemler yaptıktan sonra bu yüzük, dikkat ediyoruz burada, saf gümüşten yapılmıştır hipotezini ortaya koyuyor. Buna göre hipotezin desteklenmesinde veya çürütülmesinde yüzüğe ait niceliklerden hangisinin kullanılmasına tek başına yeterlidir diye sorulmuş. Burada saf maddeler için ayırt edici özellik olan ifademiz öz kütle olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Şekildeki kap sabit debili muslukla sabit sıcaklıkta akan su ile dolduruluyor. Buna göre kap içindeki suya ait kütle zaman, hacim zaman ve öz kütle zaman grafiklerinden hangileri doğrudur diye söylenilmiş. Musluğa baktığımızda sabit debili olduğu için birim zamandaki musluktan akan hem sıvı kütlesi hem de sıvı hacmi her zaman aynı miktarda olacağı için düzenli bir artış göstermesi gerekir ve bu eğimin değişmemesi gerekir. Yani burada T sürede M kütleli bir sıvı varsa 2T sürede de yine 2M kütleli bir sıvımız olacaktır. Aynı şekilde burada hacimde de düzgün bir artışın olması gerekmekteydi. Burada T sürede V hacminde bizim için sıvı hacmimiz var ise 2T sürede de 2V hacminde bir sıvımızın olması gerekmekteydi. Buraya baktığımızda bizim için hacim grafiğimiz yanlış iken kütle grafiğimiz doğrudur. Öz kütle sabit sıcaklıkta olduğundan dolayı öz kütleyi değiştiren bir etken yoktur. Birim hacim başına düşen kütle miktarı saf maddeler için maddenin kütlesine de hacmine bağlı olarak değişmeyecektir. Yani kütlesi arttıkça ya da azaldıkça, hacmi arttıkça da azaldıkça öz kütle değişmeyecektir. Öz kütle sürekli aynı değerde olacağı için üçüncü grafiğimizde doğru olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Aynı sıcaklıktaki K ve L sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. L sıvısının öz kütlesi D olduğuna göre K sıvısının öz kütlesi kaç D'dir? L sıvısının öz kütlesine bakarken köşeyi kestiği şu noktayı aldığımızda M kütleye karşılık gelen hacim miktarının 3V olduğunu görüyoruz. Bu durumda L sıvısının öz kütlesi dL eşittir D, M kütleye karşılık gelen hacim miktarı 3V ise 1D M bölü 3V yapacaktır. K sıvısının öz kütlesine baktığımızda köşeyi kestiği noktayı alacak olursak şu noktada bizim için 4M kütleye karşılık gelen hacim miktarımız 3V yapacaktır. 4M bölü 3V K sıvısının öz kütlesi yapacaktır. Buradan M bölü V'yi çekecek olursak 3'ü buraya attığımızda bir tane M bölü V ifadesi 3D yapacaktır. DK'da M bölü V yerine 3D yazarsak 4 bölü 3 çarpı 3D ifadesinden K sıvısının öz kütlesi 4D olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Sabit sıcaklıkta K sıvısının kütlesi M, hacmi V iken öz kütlesi D oluyor. O halde 1D kütle M, hacim V iken M bölü V'ye eşit olacaktır. Buna göre K sıvısının kütlesi 2M yapılırsa hacmi ve öz kütlesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir maddenin kütlesi arttıkça azaldıkça ya da hacmi arttıkça azaldıkça öz kütlesi değişmeyecektir sabit sıcaklık altında. Bu yüzden kütlesi 2M olduğunda yine öz kütle değerimiz bizim için D yapacaktır. Öz kütle değerimiz D bir tane M bölü V ise burada kütleyi iki katına çıkarttığımızda hacim değerini de iki katına çıkartırız ve yine D ifadesi M bölü V'ye eşit olur. Hacim değerimiz de 2V yapacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Kenar uzunluğu R olan X küpü ile yarıçapı ve yüksekliği R olan Y silindirinin öz kütleleri sırasıyla D, 3D ve D'dir. Kütleleri de mx, my'dir. Buna göre mx bölü my oranı nedir? Burada D eşittir M bölü V ifadesinde kütleyi çekecek olursak kütle değerimiz maddenin öz kütlesiyle hacminin çarpımına eşit olacaktır. Burada öz kütle değerlerimiz 3D ve D olarak verilmiş. Hacim değerlerini bulmamız gerekiyor. X cisminin hacmi bir kübik cisim olduğundan dolayı bir kenar uzunluğu R olduğundan dolayı R küp yapacaktır. Y silindirinin hacmine baktığımız zaman yükseklik çarpı taban alanı ifadesinden yüksekliğinin 1R olduğunu görüyoruz. R çarpı Pi'yi 3 alıyoruz. 3 çarpı yarıçap, taban yarıçapının da R olduğunu gördük. R kare yazdığımızda 3 R küp yapacaktır. Bir tane R küp ifadesine V diyecek olursak 3 R küp ifademizde 3V yapacaktır. Kütle değerlerimizi yerine yazdığımızda mx eşittir öz kütlesi 3D kadar, hacmi V kadar, my öz kütle değeri D kadar, hacmi 3V kadar. Bunları oranladığımızda D'lerimiz, V'lerimiz ve 3'ler gittiğinde bu oran 1'e eşit olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bir dereceli kap şekil 1'deki gibi 50 cm3 seviyesine kadar sıvı ile doludur. Sıvının içine öz kütlesi 4 gram bölü santimetre küp olan bir cisim atıldığında sıvı seviyesi 75 cm3 oluyor. Şekilde gördüğümüz üzere bu cismin tamamı sıvı içerisinde olduğu için tüm hacmi kadar sıvı taşınacaktır. Taşan sıvı hacmine baktığımızda 50 cm3'ten 75 cm3'e çıktığı için yükselen sıvı hacmimiz 25 cm3 yapacaktır. Burada kütle ifademiz D eşittir M bölü V ifadesinden yine bizim için kütle eşittir öz kütle çarpı hacim. Burada öz kütle değerimiz 4, hacim değerimizi de 25 cm3 bulduğumuzdan öz kütle yerine 4, hacim yerine ise 25 cm3 yazıyoruz. Burada kütle değerimizin 100 gram olduğunu gördük. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bir kabın kütlesi ve kap tamamen dolana kadar içine konulan sıvının kütlesinin hacmine bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıvının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Öz kütle hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verecektir. Burada 20 ila 70 gram kütle arasında 50 gramlık bir kütle değeri vardır. Burada eğim alacak olursak tanjant alfa karşı yani kütle bölü hacim değerimiz yapacaktır. 50 gramlık değişime karşılık gelen bizim için buradaki hacim uzunluğu 10 santimetre küp olacaktır. Öz kütle eşittir kütle değerimiz 50, hacim değerimiz de 10 ise 5 gram bölü santimetre küp öz kütle değerimiz olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir kap boşken kütlesi M, yarısına kadar su ile dolu iken toplam kütle 3M oluyor. Şimdi kabımızı düşündüğümüzde iki bölmeden iki eşit hacimden oluştuğunu düşünecek olursak her bir bölmesinin hacmine V kadar diyelim. Boşken kütlesi M ise yarısına kadar su doldurduğumuzda 3M geliyorsa yarısına kadar bu V hacmindeki su kütlesi bizim için 2M kadar yapacaktır. 1M'de boş kütle var kabın, toplam 3M yapacak. Haliyle suyun öz kütlesi 1 ise burada kütle öz kütle çarpı hacim ifadesinden 2M kadarlık kütleye sahip su öz kütlesi 1 hacmi V iken burada 2M eşittir V ilişkisini görüyoruz.
Daha sonra boş kap tamamen 2 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile doldurulursa toplam kütlesi kaç M olur demiş. Sıvının kütlesine baktığımızda yine sıvının öz kütlesiyle hacminin çarpımı bize bu sıvının kütlesini verecektir. Öz kütlesi 2 ise tamamen doldurduğumuzda artık kapta 2V hacminde 2 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı vardır ve kütle değeri 4V yapacaktır. Yukarıda 1V 2M ise 1V yerine 2M yazdığımızda sıvının kütlesi 8M yapacaktır. Toplam kütle sorulduğu için toplam kütle kap ve sıvının kütlelerinin toplamına eşittir. Kabın kütlesi M, sıvının kütlesi de 8M, toplam kütlemiz 9M olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir sıvının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Sıvının öz kütlesi 5/2 gram bölü santimetre küp olduğuna göre grafiğimizdeki V değeri soruluyor. Öz kütle ifademiz D eşittir M bölü V ise burada öz kütle değerimiz 5/2 gram bölü santimetre küp. Grafiğe baktığımızda 30 gramlık kütleye karşılık gelen hacim değerimiz V kadarmış. Kütle yerine 30 gram yazıyoruz. Hacim de bizden isteniyor. Sadeleştirme yaptığımızda 6 kalacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda hacim değerimiz 12 santimetre küp yapacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Kenar uzunluğu 3 cm olan X küpü, yarıçapı 2 cm olan Y küresi ve yarıçapı 1 cm, yüksekliği 9 cm olan Z silindirinin kütleleri eşitmiş. Buna göre bu cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki soruluyor. Kütle ifadesi bizim için maddenin öz kütlesiyle hacminin çarpımına eşittir. O halde kütleleri eşit ise X'in öz kütlesiyle hacminin çarpımı, Y'nin öz kütlesiyle hacminin çarpımı ve Z'nin öz kütlesiyle hacminin çarpımları birbirlerine eşit olmalıdır. Hacimlerine baktığımızda X'in hacmi kübik bir cisim olduğundan dolayı A küp ifadesinden 3'ün küpü dediğimizde 27 santimetre küp yapacaktır. Y'nin hacmine baktığımızda 4 bölü 3 pi 3 alıyoruz. Pi r küp dediğimizde 2'nin küpü. Burada 3'ler gider. 8 kere 4'ten 32 santimetre küp de Y'nin hacmidir. Z'nin hacmine baktığımızda silindirik yükseklik 9 çarpı taban alanı pi dediğimizde pi yerine 3 yazıyoruz. Taban yarıçapına baktığımızda 1 santimetre olarak verilmiş. Pi r kareden burada yarıçapı da 1'in karesi diyoruz. Ve 27 santimetre küp Z'nin hacmi olacaktır.
X ve Z'nin hacimleri eşitse burada direkt öz kütleleri de eşit olmalıdır ki kütleler eşit olsun. Yerlerine yazacak olursak dx çarpı 27, dy çarpı 32, dz çarpı 27 diyoruz. Haliyle burada 27'ler sadeleşecek olursa dx ve dz'yi aldığımızda dx ve dz'nin öz kütlelerinin birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Matematiksel olarak bu iki ifadenin birbirine eşit olabilmesi için büyük çarpanın yanında daha küçük, küçük çarpanın yanında daha büyük bir değer olması gerekir. Bu yüzden y öz kütlesi x'ten küçük olmalıdır. Burada dx ile dz birbirine eşit olduğu için y'den daha büyük değer alacaklardır. Dx eşittir dz büyüktür dy. Doğru cevabımız D seçeneğidir. X, Y ve Z sıvılarına ait hacim, kütle ve sıcaklık değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Burada maddelerin aynı cins ya da farklı cins olup olmadıkları ve 3D sıcaklığındaki öz kütleler arasındaki ilişkiler sorulmuş. Sıcaklık öz kütleyi değiştiren bir etkendir. Sıcaklık artışı hacim artışına neden olacağından dolayı öz kütleyi azaltır. Yalnız burada X ve Y'ye baktığımızda aynı sıcaklık değerlerinde eğer aynı madde ise öz kütlelerin aynı çıkması lazım. 3D sıcaklığında burada X'in öz kütlesine bakıyoruz. Kütlesi 4M, hacim değeri 2V. Y'nin öz kütle değerine bakıyoruz. Kütlesi 4M, hacmi ise 3V'dir. Burada öz kütlelerinin farklı olmasından kaynaklı X ve Y farklıdır diyebiliriz kesinlikle. 2T sıcaklığındaki Z'ye baktığımızda Z'nin öz kütlesi kütle M, hacim değeri ise V'dir. Burada 2M bölü V X'in öz kütlesi 4 bölü 3 M bölü V Y'nin öz kütlesi bir tane M bölü V de Z'nin öz kütlesi olarak bulundu. Burada X ve Z aynı cins olabilir denmiş. Şu durumda Z'nin öz kütlesi X'in öz kütlesinden küçük. 2T sıcaklığını biz 3T sıcaklığına çıkarsak M bölü V ifadesi sıcaklık artışından dolayı daha da azalacağı için 2M bölü V'ye eşit olamaz. Yani X ve Z aynı cins sıvılar olamayacaktır. Ya da tam tersi düşündüğünüzde X'in sıcaklığını 3T'den 2T'ye düşürdüğünüzde soğuduğunda öz kütlesi 2M bölü V'den fazla olur. 1M bölü V'ye eşit olamaz. Sıvıların üçü de farklı cinstir. Aynı sıcaklıkta görüyoruz ki X ve Y zaten farklı cins. 3T sıcaklığına baktığımızda burada M bölü V'den daha küçük bir değer. 1.3 M bölü V, 2 M bölü V değerlerine baktığımızda 3. ifademiz olduğu gibi X'in daha büyük öz kütleye sahip olduğu, en küçük öz kütleye de Z'nin sahip olduğunu görürüz. Ve 2 ve 3. ifadelerimiz bizim için doğru olur. Yani sıvıların üçü de farklı cinstir. 3T sıcaklığında öz kütleler arasındaki ilişki de doğru verilmiştir. Cevabımız E seçeneğidir.